Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Boğa burcuna ve yükseleni Boğa burcu olanlara tarot açılımı yapacağız. Ben hemen destemi karıştırarak başlıyorum. Sizden ricam niyetlenmeniz, merak ettiğiniz şeyleri bir düşünmeniz. Ee, bu önümüzdeki iki hafta boyunca ne merak ediyorsunuz, ne öğrenmek istiyorsunuz ya da hayattan beklentileriniz neler? Bunları düşünerek niyetlenirseniz fala daha iyi bir şekilde uyumlanmış olursunuz ve bu sayede de kartlarımız sizlere en doğru ve en net cevapları verecektir. Ben şu an video başında olan bütün boğa burcu ve yükselen boğa olanlara niyetleniyorum. Dilerseniz boğa burcu bir tanıdığınıza niyetlenerek de videoyu izleyebilirsiniz. Ee, bunun dışında aşk, para, eğitim, kariyer, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular, psikolojik durumunuz, sağlığınız, sıhhatiniz, aile durumunuz vesaire. Kartlarımızın verdiği bütün mesajları sizlere aktaracağım. Ee, burada dediğim gibi önemli olan niyetlenmiş olmanız olacaktır. Hemen şöyle bir ilk kartlarımızla başlayalım arkadaşlar. Kupa onlusu kartımız, ölüm kartım. Böyle devam edelim. Evet, şimdi burada diyor ki aslında biraz huzurunuz bozulmuş olabilir geçtiğimiz haftalarda, şu günlerde de bu durumu hissediyor olabilirsiniz ya da önümüzdeki durumlar, önümüzdeki haftalarda e, memnun olmadığınız, sizi birazcık yoran, sizi birazcık probleme doğru götüren problemlerle karşılaşabilirsiniz ama bunlar nasıl sorunlar biliyor musunuz? Örneğin e, mesela diyelim ki eğitimle alakalı bir niyetlenerek öyle bir e, niyetle başladınız videoya. Bu noktada E, bu zamana kadar eğitim hayatında evet belli bir düzeyde ilerliyordun ama bundan sonra mesela önünde bir sınav var. O sınavı geçebilmen gerekli. Ve onu geçersen hayatın çok güzel şekilde yine devam edecek ya da iş anlamında, kariyer anlamında niyetlendiysen de kartlarımız diyor ki e, önümüzdeki günlerde e, her şeyi çok sıkı tutmalısın. Yapmak istediğin, işinle alakalı planladığın e, veya şu an çalışmıyorsan ve çalışmak istiyorsan, ilerideki çalışma hayatına niyetlenerek izliyorsan bu videoyu, bu noktada da kartlarımız diyor ki e, ne olursa olsun, e, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, başarıda başarısızlıkta yarın ne olacağı belli olmuyor. O yüzden her zaman e, dikkatli olacağız. Her zaman her duruma hazırlıklı olacağız ve karşımıza bir fırsat çıktığında o fırsatı değerlendirebilme şansımız olacak ya da karşımıza bir problem çıktığında o problemi hemen halledebilme bir gibi bir şansımız olacak. Burası önemli. Bunun dışında ailevi anlamda veya arkadaş çevrenizde vesaire etrafınızdaki insanlarla olan ilişkilerinizden biraz kendinizi soyutlayacağınızı görüyorum. Ancak Bu durum böyle çok uzun süre sürmemeli. Şunu da söyleyeceğim. E, kalabalık ortamlardan ziyade az ve öz insanlarla e, birlikte olacağınız bir döneme doğru gidiyorsunuz. Yani etrafınızdaki e, güvenilmeyen ya da hani hayatınızda olmasına gerek olmayan bazı insanları hayatınızdan çıkarabileceğiniz görüyor, e, görünüyor kartlarımızda. Bunun dışında arkadaşlar ailevi anlamda da yenilikle, yeni bir durumla karşılaşabiliriz. Kendi ailenizi kurabilirsiniz evlenip. Öyle bir şans kısmet var. Onun dışında arkadaşlar şu anki aile hayatınızda yaşayacağınız bir yenilik, aile içerisinde gelen bir yenilik, daha önce yapmadığınız, daha önce başınıza gelmeyen bir şey. İlk başta kafa karıştırıcı veya sizi biraz e, korkutucu gelebilir. Çünkü yeni sayfalar, bir şeylere yeniden başlamalar veya yeni yolculuklar hepimizin gözünü korkutabilir. Ancak bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki de ufak tefek problemlerimiz olacak. Kartlarımız bunun uyarısını veriyor. Ama diyor ki hani sen genel anlamda ee, her şeyin hem gönlünden hem mantığından en doğrusunu bul, en doğrusunu yapmaya devam et. Bu noktada da önümüzdeki o hareketli günlerde en az zararı alarak e, çok güzel şekilde atlatmış olacaksın ve bu dönemde aslında atacağın o yeni güzel adımlar, sağlam adımlar senin geleceğinde çok güzel basamaklar olmuş olacak ve o basamakları sen geçmiş olacaksın. Eğer e, tabii ki de her konuda eğitim, para, kariyer, aşk, yani bu konularda dikkatli olmamız lazım diyor önümüzdeki haftalar boyunca. Devam edelim arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Mesela bu seçtiğimiz kartlar size farklı bir konuyla, mesela bazılarınıza kariyer, bazılarınıza aşk, bazılarınıza para. Hani bu konularda e, bilgi veriyor olabilirken biraz sonra seçeceğim kartlar size farklı bir konuda bilgi veriyor olabilir. Bu noktada kendinize en çok uyan kartları almanız önemli. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar, e, aşk hayatınızda bir yenilik olacağı görünüyor. Özellikle ilişkisi olmayanlardan bahsedeceğim bu beş e, kartımızda. Yine açmaya devam edeceğiz tabii ki. Hepinize bakmaya çalışacağım. E, ilişkisi hiç olmayanlar, hoşlandığım birisi var, ben bu kişiden adım bekliyorum diye niyetlendiysen bu noktada kartlarımız diyor ki sana bir kısmet. Hatta sana birçok kısmet var ama sen bir kişiyi istiyorsun. O kişiden sana adım geliyor. Daha sonrasında e, konuşmanız daha da samimileşerek ilerleyecek. Ancak şöyle bir durum söz konusu. E, iki taraf da aslında fark etmeseniz bile duygusal bir yapıya sahipsiniz. Ve ikiniz de duygularınızı nasıl yöneteceğini bilmiyorsunuz. Hani duygusal bir yapıya sahip olmasanız bile duygularınızı tam olarak nasıl yöneteceğinizi bilmediğinizden kaynaklı e, zaman zaman e, duygusal problemlere, açlıklara, zararlara sebep olabiliyorsunuz. Bundan kaynaklı birazcık e, bu kişiyle olan bağlantınızda, konuşmanızda, artık flörtleşmenizde her neyse e, mantık çerçevesi içerisinde ilerleyeceksiniz. Yavaş yavaş olacak her şey.
Gereksiz hız yakalamadan, e, yavaş yavaş, e, birbirinizi tanıya tanıya ilerleyeceğiniz görünüyor. Onun dışında şu anda hoşlandığım kimse de yok ama aşk hayatım nasıl olacak diyenler için de diyor ki kartımız, e, önümüzdeki zamanlarda e, sana zaten şu anda çok fazla kısmet var. Kapın açık yani. Şu an sen kabul etmiyor olabilirsin, farkında olmayabilirsin, e, ya da henüz keşfedememiş olabilirsin. Ancak çok fazla yoğun bir kısmet akışı olacak bir haftaya doğru ilerliyorsunuz. Önümüzdeki zamanlarda gerçekten hoşlandığınız birisinin olacağı ve bununla, e, kafanızın da bayağı uyuşacağını söylüyor kartlarım. Devam edelim. Şimdi şu anda ilişkisinde problemler yaşayanlar için birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Aslında, e, mesela diyelim ki erkek olan taraf bir adım atmak istiyor. E, video başındaki kişi erkek de olabilir, kadın da olabilir. O yüzden iki ihtimalde söyleyeceğim. Erkek olan taraf işte adım atıp böyle barışmak istediğinde veya ilişkiyi düzene sokmak gibi bir niyette olduğunda kadın olan taraf istemiyor. Kadın olan taraf istediğinde erkek olan taraf bir kendini geriye çekiyor. Aslında bir uyum söz konusu, uyumsuzluk söz konusu daha doğrusu. Yani, e, sevgiyi çok çabuk harcıyorsunuz bugünlerde, onu söyleyebilirim size. Tabii ki bu suçlayıcı bir durum değil. Karşı taraflı olan, e, uyuşmazlıktan kaynaklı bir problem. E, siz korkuyorsunuz ilişkinizle alakalı, hani ne olacak, ne yapacağız, bitecek mi, niye böyle devam ediyor ya da böyle devam edebilecek mi diye. Şöyle bir bakalım, üç kart seçmek istiyorum sizler için. İlişkinizde ki bu problem arkadaşlar özellikle iki hafta içerisinde hallolacağını söyleyebilirim size. Daha sonrasının çok rahat ilerleyeceğinin haberini sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu yaşadığınız problemler özellikle çevresel faktörlerden kaynaklı, e, üstünüzde olan streslerin birbirinize, e, yansımasından dolayı oluyor. Gördüğüm kadarıyla bu şekilde. Şöyle bir de son olarak para durumunuza bakalım dostlar. Sevgili Boğa burcuna ve yükselen boğa olanlara şöyle kari-, e, para durumu, maddi durum nasıl olacak, nasıl devam edecek diye bakalım. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Maddi anlamda bir sıkıntınız olmayacağını düşünüyorum önümüzdeki haftalarda. Sadece arkadaşlar ayın üçünde e, bir problem yaşayabilirsiniz. Video karşınıza çıktıktan sonraki ayın üçü ne zamansa artık o zaman biraz bir problem yaşayabiliriz ama onu da hızlı bir şekilde halledeceğiniz görünüyor. Eee Birazcık daha bu faldan da aldığınız ufak e, tarotlarımızın verdiği ufak mesajlarla birlikte bir tık daha dikkatli olarak tabii ki o yaşayacağınız, ayın üçünde yaşayacağınız maddi sıkıntıyı da birazcık e, aslında bastırabilirsiniz, yok edebilirsiniz. Belki de o gün yapacağınız bir harcamadan kaynaklı aslında sonra bu durum size yansıyacak da olabilir ama ne olursa olsun maddi gücünüzün gayet güzel ilerleyeceği görünüyor.
Ee, beklediğiniz bir yerden para gelecek ama size birazcık geç gelecek arkadaşlar, para bekleyenler için. Onun dışında e, şansınız, bahtınız her zaman açık olacak. O şekilde görünüyor paradan yana. Gayet güzel arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özel fal için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Aşk falı, e, parayla alakalı bir fal, kariyer ve eğitim için e, kahve falı, el falı. Bunların hepsine bakabiliriz. E, sadece size kalmış, ne istediğinize kalmış. Daha detaylı bir açılım yapabiliriz yani. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.